İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese merhabalar. İsmim Furkan. 32 yaşındayım. 5 senedir evliyim. Bir yazılım firması kurdum ve kendi işimi yapıyorum. Eşim ise büyük bir firmada insan kaynakları uzmanı olarak çalışmakta. Evlenirken hayatımı sonuna kadar bu kadınla geçirmek istediğimi düşünerek tereddüt bile etmedim ve evlendik. Buralara itiraf edeceğim herhangi bir hikayem olacağı hiç aklıma gelmezdi. Ama olaylar pek benim kontrolümde gelişmedi. Eşim genel olarak yoğun çalışır ve çoğu zaman eve de iş getirirdi. Hatta eve getirdiği işlerde ona olabildiğince yardımcı olmaya da çalışırdım. Karımın çalıştığı firma büyük olduğu için işe girişler ve başvurular oldukça fazla oluyordu. Bu sene üniversiteden yeni mezun olan ve şirkette stajyer olarak çalışan bir kız vardı. Bu kız insan kaynakları alanında çalışmayı isteyen ve karımın yanında staj yapmaya başlayan genç birisiydi. Şirket dışında da bazen eşimle birlikte bize gelir ve evde çalışmaya devam ederlerdi. Özellikle başvuru özgeçmişleri, listeleme, Excel tablosu olarak sınıflandırma ve belirli pozisyonlar için değerlendirme işlerini birlikte yaparlardı. Ben de çoğunlukla yanlarında olur ve onların çalışmalarını izlerdim. Eşimle oldukça yakınlaşan bu yeni kız eve sık gelir, bazen hep beraber yemek yer, sohbet ederdik. Onların yaptığı işlerle dalga geçtiğim, espri yaptığım ve hep beraber güldüğümüz eğlenceli bir ortam oluşurdu. Bir gün yine onlar evde yemek masasının üzerinde çalışırken işlerim bitmişti ve ben de karşılarına oturdum. Belki sohbet eder, ortamı biraz şenlendiririm diye düşünmüştüm. Biraz sohbet ettikten sonra masanın altından ayağıma dokunan birisini hissettim. Direkt karımın gözlerinin içine baktım. Eşim yüzüme gülümseyip göz kırpınca onun koyduğunu düşündüm. Ancak olanlar hiç de sandığım gibi değilmiş. Karım biraz önce lavaboya gidip geliyorum diyerek masadan kalkmıştı. Fakat masanın altından bir ayak hala bana temas ediyordu. Ne olduğunu anladığım an kıpkırmızı oldum ve ne yapacağımı bilemedim. Stajyer kız gülümseyerek gözlüğünün üstünden bana bakıyordu. Ne yapıyorsun sen diye sert bir üslupla sorsam da sadece şaka yapmak istediğini söyleyerek bunun komik olduğunu belli etmek için güldü. O ara karım lavabodan geri gelince konuşmayı kesmek zorunda kaldık. Böyle bir şeyin varlığından haberdar olsa onun gözünde kaybettiğim saygınlığımı ve samimiyeti bir ömür düzeltemezdim. Karım bir şeylerden şüphelenmesin diye bir 5 dakika daha oturup çalışmam gerektiğini söyleyerek kalkıp gittim. O gece neredeyse hiç uyumadım. Çünkü hayatım boyunca böyle şaşkınlık yaratacak ve bu kadar aptal yerine düşecek bir şey yaşamamıştım. Ne yalan söyleyeyim, 20'li yaşının başında birisi tarafından istenmek gururumu da okşamıştı. Ancak karımın korkusu daha ağır basıyordu. O yüzden o günden sonra onlar evde çalıştığı zaman ya bir bahane bulup dışarıda oluyordum ya da erkenden yatağa girip film falan izlerdim.
Bu olayın üzerinden yaklaşık bir ay geçmişti. Eşimin teyzesi rahatsızlandığı için izin alıp Bursa'ya onun yanına gitti. İş yüzünden ben onunla gidememiştim ancak hafta içi bir günlüğüne ziyaret edip döndüm. Akşam eşim aradı. Televizyonun önünde özgeçmişlerin olduğu bir dosya olduğunu, onu stajyer kıza vermem gerektiğini söyledi. Stajyer işten sonra çıkıp uğrayacak, o dosyaları alacakmış. Benim için tehlike çanları çalmaya başlamıştı. Stajyer kız gece 11.30 gibi geldiğinde ben kapıyı direkt elimde dosyayla açtım. Amacım kapıdan dosyayı vermek ve göndermekti. Kapıyı açtığımda genç kız dekolteli ve çok iddialı bir kıyafetle kapımda bekliyordu. Dosyanın elimde olduğunu görmesine rağmen içeri girebilir miyim diye sordu. Mecburen içeri davet etmiştim. Gelmeden önce hemen gelip gitmesini isteyen ben şimdi biraz daha kalsa ne güzel olur diye düşünmeye başladım. Bu yüzden de kahve teklifi ettim. Mutfağa gidip kahve yaparken o da arkamdan gelip mutfaktaki kahvaltı masasına oturdu. Kendimi çok büyük bir çıkmazda hissetmeye başlamıştım. Mantığım diyordu ki karını düşün. Bunu yaparsan bir daha hiçbir zaman eskisi kadar mutlu olmayabilirsin. Şeytan da bir yandan bir şeyler olması için vesvese veriyordu. Yaptığım kahveleri doldurmak için elimi bardağına uzattığım sıra stajyer asistan kız birden elimi tuttu. Şaşırmıştım. Yüzüne baktığımda gözlerimin içine doğru bakıyordu ve artık ne olacaksa olsun diyerek yakınlaştık. Tabii o da hemen karşılık verdi ve olanlar olmuştu. O gün benim için güzeldi ancak sonradan duyduğum pişmanlık karıma karşı olan saygısızlık gibi geliyordu. Uzun süre kendime gelememiştim. Eşime anlatmayı düşünsem de bu fikirden hemen vazgeçtim. Çünkü beni asla affetmezdi. Zaten stajyer de eşimin yanından ayrıldı. Tekrar da görüşmedik. İçimdeki sakladığım hikayemi burada anlatıp biraz olsun rahatlamak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci itiraf. Lütfen bana yardımcı olun. Şu anda o kadar büyük bir çıkmazdayım ki anlatamam. Ben 2 üniversite bitirmiş maddi durumu oldukça iyi bir kızım. 6 ay önce okuduğum üniversiteden birisiyle tanıştım. Beni ilk gördüğünde aşık olduğunu söyledi. Zamanla ben de onu sevmeye başlamıştım. Ancak ilişkimiz ciddiye gitmeye başlayınca benim zengin olmamı bahane etmeye başladı. Sen zenginsin, ben ise zor geçinen birisiyim diyor. Evlenmemiz mümkün değil. Zaten beni evlilik korkutuyor diyor. Kısacası arkadaş olarak kalmamızı istiyor. Birbirimizi seviyoruz ancak evlenirsek mutsuz olacağını söylüyor. Ben de zamana bıraktım. Oysa eminim ailem de onu çok sevecekti. Ama ona bunu inandıramıyorum. İçinde bulunduğu maddi durum nedeniyle evlenmeyi düşünmediğini, çevresindeki evlilikler yüzünden evlenmekten korktuğunu söylüyor. Oysa ben onun için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım. Ne olursunuz bana bir fikir verin. Tavsiyelerinize ihtiyacım var. Onu kaybetmek istemiyorum. Ne yapmalıyım?
Üçüncü itiraf. Herkese selamlar. Ben de herkes gibi pek çok problemler yaşadım. Hayata tek başına tutunmaya çalışan bir insan olarak bazılarının üstesinden geldim. Bazılarını ise hala yaşıyorum. Sizlere bahsedeceğim bu yaşadığım problemler değil. Üniversite mezunu 28 yaşında hayatının belki de en güzel çağlarında bir genç kadınım. Üniversite eğitimimi bitirdikten sonra çalışmaya başladım. Ancak aldığım eğitim dışında bir iş yapıyorum. Bu sırada da kendime kariyer planlaması yapmaya çalışıyorum. Zamanla bazı eğitimlerle kendimi daha da geliştirmeyi düşünüyorum. Takdir edersiniz ki bunun yanında bir de aile kurmayı isterim. Sorun tam da orada başlıyor işte. Ben kimseleri beğenemiyorum. Nedeni ise mutlaka olgun yaşta başarılı bir iş adamı ile evlenmek istemem. Hayatta tek istediğim bu diyebilirim. Tabii ki sadece paralı ve başarılı olması yetmiyor. Düzgün bir karaktere sahip olmalı. Fakat her kim olursa olsun eğer bu istediğim düzeyde değilse hoşlanamıyorum. Bunu aşmaya çalıştım ancak yapamadım. Sizlere çok garip veya komik gibi gelebilir. Bunu kendime iyice sorun yaptım. İnsan illa böyle birini istiyorum deyince olmuyor tabii. Nasıl böyle bir olgun yaşta ve başarılı maddi gücü olan birisiyle tanışırım, bilemiyorum. Üstelik bu gibi insanların çoğu da evli barklı oluyor ya da boşanmış ve çocuklu. Bunu da istemiyorum tabii. Bu durumu aşamadığım için sizlere bu itirafta bulunmak istedim. Umarım itirafımı yayınlarsınız ve tavsiyelerinize çok ihtiyacım var.